Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu hafta uzun zamandır beklediğiniz Türkiye'nin hangi bölgesinde yaşıyorsanız hangi koyun ırkını tercih etmeniz gerektiğiyle alakalı videomuza hoş geldiniz. Hem yerli koyunlara değineceğiz hem ithal koyunlara değineceğiz. Marmara, Ege, İç Anadolu, Akdeniz, Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi, yani ülkemizin tüm coğrafi bölgelerinde hangi koyun ırkını bakmalıyız, hangi koyun ırkı o bölgenin iklimine daha iyi uyum sağlamış, bunlara değineceğiz. Videonun sonunda da az önce bahsettiğim gibi ithal koyun ırklarını ne şekilde nasıl kullanmalıyız, hangi iklim bölgelerinde tercih edebiliriz, bütün bunlara değineceğimiz videomuz şimdi başlıyor. Öncelikle Marmara bölgesinden başlayalım arkadaşlar. Marmara bölgesinde yetiştiriciliği yapılan o bölgenin iklimine uyum sağlamış koyun ırklarımızdan başlayalım. Marmara'nın kuzeyine geldiğimizde arkadaşlar Marmara'nın kuzeyinde kıvırcık koyunu genellikle yaygın olarak yetiştiriciliği yapılmakta. Marmara'nın ortalarına ve güneyine geldikçe, aynı zamanda da doğusuna doğru ilerledikçe de Karacabey Merinosu'nun yaygın olarak yetiştiriciliğinin yapıldığını görmekteyiz. Marmara'nın güneyine doğru ilerlersek arkadaşlar Sakız koyununun da bu bölgeye uyum sağladığını ve bu bölgede yetiştiriciliğinin yapıldığını unutma, unutmamamız lazım. Çünkü biliyorsunuz Sakız koyunu sahil bölgesi iklimini seven bir koyun. Özellikle Ege sahillerini çok seven bir koyun. Marmara bölgesinin güney tarafları da Ege'ye kıyı olduğu için oralarda sakız koyunu yetiştiriciliği de yapılmakta. Aynı zamanda da Balıkesir Gönen ilçesinde Doğu Friz koyunuyla Kıvırcık koyununun melezlenmesi sonucunda elde edilen Tahirova koyunu, bu ırka sakız katılarak elde edilen sönmez koyunu da Marmara bölgesinin genelinde yetiştiriciliği yapılan koyun ırklarından arkadaşlar. Hadi şimdi Ege bölgesine doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Ege bölgesine geldiğimizde ise az önce sakız koyununda bahsettiğimiz Ege sahillerini seven özelliğinden dolayı Ege bölgesinin sahil boylarında yoğun miktarda sakız koyunun bakıcılığı yapılmakta. Aynı zamanda kıvırcık koyunu da Ege bölgesinde yoğun bir şekilde yetiştiriciliği ve bakıcılığı yapılan koyunlardan birisi arkadaşlar. Sakız koyunuyla kıvırcık koyununun melezlenmesiyle Denizli'ye doğru ilerlediğimizde Karya koyununun da bu bölgede yoğun bir şekilde bakıcılığı yapılıyor arkadaşlar. Az önce bahsettiğimiz Marmara bölgesinde üretilen Tahirova ve sakızla melezlenmesi sonucu elde edilen sönmez koyunu da Ege bölgesinde kolaylıkla bakabileceğiniz koyun ırklarından, aynı zamanda da süt koyun ırklarından arkadaşlar. Bir de şunun altını çizeyim. Menemen'de devletimiz tarafından gerçekleştirilen Tahirova koyunlarıyla Ile-de-France koyunlarının melezlenmesi sonucunda elde edilen Menemen koyunu da yüksek verim özellikleriyle gerçekten göz dolduran bir koyunumuz. Aynı zamanda arkadaşlar güneye doğru ilerlediğimizde Pırlak ve Pırıt koyununun da yetiştiriciliğinin ve bakıcılığının yapıldığını görmekteyiz. Bu koyunun ırkının oraya uyum sağladığını görebiliriz arkadaşlar. Yine aynı şekilde doğuya doğru ilerlediğimizde Dağlıç koyunu ve bunun melezlemesi için kullanılan Acıpayam koyunu da bu bölgede yetiştiriciliği yapılmakta. Yalnız Dağlıç koyunuyla alakalı altını çizmek istediğim önemli bir nokta var. O da şu: Dağlıç koyunu verim özellikleri bakımından arkadaşlar çok yüksek verim özelliklerine sahip değil. Bu noktada Acıpayam koyunuyla melezlendiğinde gayet güzel, başarılı sonuçlar elde edildiği de görülmektedir. O yüzden Dağlıç koyunu olan ve bu sürülerle hayvancılık yapan yetiştiricilerimize önemli tavsiyelerimden birisi de Acıpayam koçlarıyla melezlemesi yapılarak güzel, daha yüksek et verim kabiliyeti olan koyunlar elde edebilirsiniz. Biraz daha güneye doğru devam edelim. Sırada Akdeniz bölgemiz var. Evet arkadaşlar, Akdeniz bölgesine geldiğimizde ise Akdeniz bölgesini daha iyi anlayabilmek için ikiye bölmemiz lazım. Antalya kısmı ve Adana kısmı diye ikiye ayıracağız arkadaşlar. Antalya kısmına geldiğimizde arkadaşlar pırlak ve pırıt koyunun yaygın bir şekilde bakıcılığının yapıldığı görülmekte. Adana tarafına doğru ilerlediğimizde ise arkadaşlar tüm dünyaya nam salmış olan İvesi koyunumuzun bu bölgede yaygın olarak yetiştiriciliği yapılmakta. Aynı zamanda İç Anadolu bölgesine, Karaman bölgesine yakınlığı sebebiyle Akkaraman koyununun da bu bölgede bakım ve beslemesinin yapılabildiğini görüyoruz. Yine aynı şekilde Toros Dağları'nın eteklerinde Güney Karaman koyunu, Antalya bölümünün üst taraflarına doğru, kuzeyine doğru ilerlediğimizde ise Dağlıç ve Acıpayam koyunlarının bakım beslemesi ve yetiştiriciliğinin yapıldığını görmekteyiz arkadaşlar. Antalya bölgemizin tüm geneline baktığımızda ise Akkaraman koyununun melezlenmesiyle elde edilen Orta Anadolu Merinosu'nun ve Malya koyununun da bu bölgede bakım beslemesi ve yetiştiriciliği yapılmakta. Bakın az önce Marmara bölgesinde Karacabey Merinosu'ndan bahsettik. Şimdi ülkemizin içlerine doğru ilerledikçe aynı zamanda Antalya bölgesine de yaklaştığımızda Orta Anadolu Merinosu'ndan bahsediyoruz. Burada önemli bir fark var arkadaşlar. Karacabey Merinosu Alman et merinosuyla kıvırcık koyunun melezlenmesi sonucunda elde edilmişti. Orta Anadolu Merinosu'na geldiğimizde ise Akkaraman koyunuyla Alman et merinosunun melezlenmesiyle ortaya çıkan Orta Anadolu merinosunun bu bölgeye daha iyi uyum sağladığını görebilmekteyiz. Akkaraman koyununun daha yüksek genetik katkısının bulunduğu Malya koyunu da yine aynı şekilde Alman et merinosuyla melezlenmesi sonucunda elde edilmiş ve bu bölgenin kuzey taraflarında yetiştiriciliği yapılmaktadır arkadaşlar. Şimdi biraz yukarı doğru çıkalım ve İç Anadolu bölgesine gelelim arkadaşlar. İç Anadolu bölgesine geldiğimizde Türkiye'deki koyun varlığının yüzde kırk dördünü oluşturan Akkaraman koyunun bölgenin geneline yaygın olarak bulunduğunu görebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda az önce de bahsettiğim üzere Akkaraman'ın Alman et merinosuyla melezlenmesi sonucu elde edilmiş Orta Anadolu merinosunda daha yüksek et verim özelliklerini bulabiliyoruz. Yine aynı şekilde Malya koyununun da bu bölgede yaygın olarak yetiştiriciliği ve bakıcılığı yapılmakta arkadaşlar. Güney taraflarına indiğimizde İvesi koyununun da bu bölgelerde yetiştiriciliğinin ve bakıcılığının yapıldığını görebilmekteyiz arkadaşlar.
İç Anadolu bölgesinin Marmara ve Batı Karadeniz'e kıyı olan bölgelerinde Dağlıç koyunu, yine aynı şekilde Acıpayam koyununu da bu bölgede iklimine uyum sağlamış bir şekilde bulabiliriz. Yine son yıllarda Karayaka koyunuyla Sakız koyununun melezleme sonucunda elde edilen Bafra koyununun da İç Anadolu bölgesinde yetiştiriciliği ve bakıcılığının yapıldığını görmekteyiz arkadaşlar. Yine bu bölgede unutulmaması gereken önemli ırklarımızdan birisi de Akkaraman koyununun bu sefer Ile-de-France koyunlarıyla yapılan melezleme sonucunda ortaya çıkan Polatlı koyununu da unutmamak lazım arkadaşlar. Şimdi İç Anadolu bölgesinden biraz daha yukarı doğru çıkalım ve Karadeniz bölgesini incelemeye başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Karadeniz bölgemiz yoğun yağış almasıyla meşhur bir bölgemizdir. Burada yağmurlardan çok fazla etkilenmeyen, çok sık yapaya sahip Karayaka koyunu Karadeniz bölgesinde genel olarak bakım, beslemesi ve yetiştiriciliği yapılmakta. Ancak Karayaka koyunun verim özellikleri düşük olduğu için az önce de bahsettiğim sakız koyunuyla melezleme çalışmaları sonucunda ortaya çıkan Bafra koyunu bu bölgede yaygın olarak bakılmakta. Daha yüksek et ve süt verimine sahip arkadaşlar. Trabzon Rize taraflarına doğru ilerleyip yaylalara doğru çıktığımızda Hemşin koyunu, Amasya yöresinde Amasya heriği yaygın olarak bu bölgede bakılan koyun ırklarımızdan birisi arkadaşlar. Sıra geldi Doğu Anadolu bölgemize. Arkadaşlar Doğu Anadolu bölgemize geldiğimizde ise Doğu Anadolu'nun doğu ve kuzey taraflarında yaygın olarak tuş koyununu görebiliriz arkadaşlar. Ardahan'da, Iğdır'da bu bölgelerde yaygın olarak yetiştiriciliği yapılmakta. Van'a doğru aşağıya doğru indiğimizde ise arkadaşlar Norduz koyununun bu bölgelerde iyi uyum sağladığı ve yetiştiriciliğin yapıldığını görmekteyiz. Aynı zamanda biraz batıya doğru geldiğimizde Diyarbakır'ın üst taraflarına baktığımızda ise Zom koyunu bu bölgede yaygın olarak bakılmakta. Ama Doğu Anadolu dediğimiz zaman geneline yaygın olarak yetiştiriciliği yapılan ve Türkiye'de Akkaraman'dan sonra yüzde yirmilik bir oranla ikinci sırayı alan Mor Karaman koyunu da unutmamamız lazım. Doğu Anadolu bölgesinin büyük bir kısmında, İç Anadolu bölgesinin de bazı kısımlarında yetiştiriciliği yapılmakta olan Mor Karaman koyunu da Akkaraman'dan sonra hayvan sayısı varlığı bakımından Türkiye'de ikinci sıraya yer almakta. Mor Karaman koyunumuzu da unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölge bölge, iklim iklim hangi yerli ırkın hangi bölgede yetiştiriciliği ve bakıcılığının yapıldığından bahsettik. Peki biz bunları neden anlattık arkadaşlar? Arkadaşlar unutmamamız gereken önemli bir nokta var. İşte az önce bahsettiğimiz Marmara bölgesinin kuzeyinde Trakya dediğimiz taraflarda kıvırcık koyunun yaygın olarak bakılması ve Alman et merinosunun Marmara'da bakıcılığının yapılabilmesi için kıvırcık koyunuyla melezleme sonucu elde edilen Karacabey merinosu. İç Anadolu bölgesine geldiğimizde ise o bölgenin iklimine uyum sağlamış Akkaraman koyununun daha yüksek et verim kabiliyetine ulaşabilmesi için Alman et merinosu ile yapılan melezlemeleri sonucunda ortaya çıkan Malya ve Orta Anadolu merinosları, yine Akkaraman'ın Ile-de-France'la yapılan melezlemeleri sonucunda ortaya çıkan Polatlı koyunu gibi varyeteler o ithal ırkların ülkemizin hangi bölgesinde bakım, besleme ve yetiştiriciliği yapılacaksa o bölgeye uyum sağlayabilmesi için o bölgedeki ırklarla melezlenmesi sonucunda elde edilmiştir. Şimdi ithal ırklara geldiğimizde ise arkadaşlar Suffolk, Charolais, Ile-de-France, Dorper, Zwartbles, Alman Karakafa Schwarzkopf dediğimiz koyunların ülkemize son yıllarda yaygın olarak geldiğini görmekteyiz. Arkadaşlar bu ırkları direkt alıp ülkemizin istediğimiz coğrafi bölgesine koyup orada yerli ırklarımız gibi meradan yararlanmasını bekleyemeyiz arkadaşlar. Bunu sakın ha sakın unutmayın. Bunların mutlaka melezleme çalışmalarında kullanılarak bakım, besleme ve yetiştiriciliği yapılmalı. Peki bu ırklara bakıp da bu ırklardan memnun olanlar var. Bu nasıl oluyor? Daha önceki videolarımızda anlattığımız üzere biliyorsunuz ki koyunculuk dediğimiz zaman kasaplık kuzu mu yetiştireceğiz, damızlık kuzu mu yetiştireceğiz yoksa süt koyunculuğu mu yapacağız? Bunlardan bahsetmiştik. Eğer kasaplık kuzu yetiştireceksek arkadaşlar kuzunun dört ayda değil de üç ayda kasaba gitmesi bize ekstra bir gelir sağlamıyor. Çünkü kırk beş kilo canlı ağırlığa ulaşması gereken bir kuzunun iki çuval yem ve bir balya ot tüketmesi lazım. Bunu bizim yerli ırklarımızda dört ayda da sağlasak bu yem giderini tüketiyor arkadaşlar. İthal ırklardan getirdik. üç ay gibi bir süre içerisinde kasaba da göndersek aynı şekilde iki çuval yem ve bir balya ot tüketmesi lazım. Dolayısıyla kuzu maliyetinde değişen bir şey olmuyor arkadaşlar. Fakat burada önemli bir nokta devreye giriyor ki bizim yerli ırklarımız meraya gönderdiğimizde güzel bir şekilde meradan yararlandığı için beslenme maliyetlerini oldukça aşağı düşürebiliyorken ithal ırklarda mera yararlanımı noktasında sıkıntı yaşıyoruz. Ne gibi sıkıntılar yaşıyoruz? Biraz onlardan bahsedeyim size. Özellikle Ile-de-France koyunu ve Charolais koyunu, Fransa'dan gelen bu koyunlar kısa bacaklı olmaları sebebiyle merada uzun yürüyüşler yapamayan koyunlar arkadaşlar. Eğer işletmenizin etrafına yapay mera oluşturacaksanız, kısa yürüyüşlerle kaliteli bir kaba yem onlara sunabilecekseniz tabii ki bu ırkları da ülkemizde bakabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde Suffolk gibi, Zwartbles gibi cüsseli koyunlara geldiğimizde ise onlar da büyük cüsseleri sebebiyle uzun mera yürüyüşleri yapamayan koyunlar arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok büyük cüsse olursa merada gezme ve dolaşması o kadar zor oluyor. Bu sebeple az önce kısa bacaklı olan Fransız ırklarında da olduğu gibi işletmenizin etrafında yapay meralar oluşturursanız bu yapay meralar içerisinde onları gezdirerek, otlatarak, yem maliyetlerini düşürerek bu ırklarla kasaplık kuzu üretebilirsiniz. Ama aksi takdirde ben bu koyunları alacağım, köyün meralarını, dağlarını, bayırlarını gezdireceğim ve o bölgelerde bu koyunları ucuza besleyeceğim. Sonra da onlardan kuzu çıkartacağım diye düşünürseniz meraya gönderdiğinizde bu koyunların zayıflayacağını göreceksiniz. Çünkü yurt dışında geldikleri bölgelerde meralardaki protein oranı yaklaşık olarak yüzde on iki.
Bizim ülkemizdeki ıslah edilmemiş köylümüzün kullandığı mevcut meralarımızda ise protein oranı yaklaşık olarak yüzde üç arkadaşlar. Dolayısıyla yurt dışında özellikle bahsettiğimiz bu ırklar Avrupa ırkları, yoğun yağmur alan bu ülkelerde yüksek otlar ve aynı zamanda yüksek proteinli otlarla bu koyunların besleyiciliği yapılabilmekteyken bugün ülkemize getirdiğimizde kısa boylu otlar sebebiyle daha uzun yürüyüşler ve geziler yapmaları gerekiyor bu ırkların. Aynı zamanda da işte az önce bahsettiğimiz Ile-de-France gibi, Charolais gibi ırkların bacakları kısa olduğu için yürüyüşte daha fazla enerji harcıyor. Suffolk'un yüksek cüssesi aynı zamanda da küt dudak yapısı sebebiyle kısa otları otlayamamasından dolayı uzun yürüyüşler yapması gerekiyor. Zwartbles'in yüksek cüssesi sebebiyle uzun yürüyüşler yapması bu ırklarda kilo verme olayına sebep oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla mera hayvancılığına çok müsait hayvanlar değil. Ama tekrar altını çiziyorum. Eğer siz işletmenizin etrafında yapay meralar oluşturup buralara regras gibi, yulaf gibi otlar ekerek, beşli karışım, yedili karışım gibi mera bitkileri ekerek daha uzun gezmelerini engelleyip kısa alanda yüksek proteinli güzel otlarla beslediğinizde kasaplık kuzu yetiştiriciliğini yapabilirsiniz. Aynı zamanda da kuzularınızı damızlık olarak satacaksanız da tabii ki bu ırklara bakabilirsiniz arkadaşlar. Süt koyunculuğu için son yıllarda ülkemizde sıkça adını duyduğumuz Lakun ve Asaf gibi koyunlar da yurt dışından gelmekte arkadaşlar. Lakun ve Asaf koyununa geldiğimizde ise özellikle ve özellikle kapalı sistem yetiştiriciliğinin yapılması tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Çünkü laktasyonda yani bir yılda dört yüz, beş yüz, altı yüzlere varan, litrelere varan bir süt gelirinden bahsediyoruz. Bu sebeple bu koyunların uzun yürüyüşler, mera yürüyüşleri ve gezileri yaptırılmaması gerekiyor. Tabii ki işletmemizin etrafına onların gezebileceği, stres atabileceği, dolaşabileceği, otlayabileceği ufak otlaklar yapabiliriz. Ama lakun ve asaf koyunu gibi yüksek ve süt verimli ırklara geldiğimizde ise bu ırkların her bölgede yetiştiriciliği ve bakıcılığı yapılabilir. Çünkü kapalı sistem koyunculuk yapılacak arkadaşlar. Biz bu videomuzda hangi koyun ırkı hangi bölgede yapılır dedik. Yerli ırklarımızı parsel parsel dağıttık ülkemize. Ama şimdi süt ırkları olan ithal ırklara geldiğimizde ise her yerde yetiştiriciliği yapılabilir diyoruz. Bunun en önemli sebebi süt koyunu olmalarından kaynaklanıyor arkadaşlar. Unutmayın ki süt koyunları kapalı sistem bakıcılığı yapıldığından dolayı ülkemizin genelinde yaygın olarak bakılabilir. Çünkü kapalı sistem, meraya dayalı bir hayvancılık yok. Bunu aynı şekilde sönmez koyunuyla da yapabilirsiniz. Ülkenin her tarafında mera, meraya ihtiyaç duymayacak şekilde bakıcılığını yapabilirsiniz. Bunu Tahirova'da da yapabilirsiniz. Ama bunu Sakız'da yapamıyorsunuz maalesef. Çünkü Sakız biraz narin bir ırk olduğu için sahil boylarını daha fazla tercih ediyor. Diğer taraflarda istenilen verimleri vermiyor arkadaşlar. Bunun da altını çizmiş olalım. İthal ırkları genel olarak toplayacak olursak Et ırklarını arkadaşlar mevcut yerli koyunlarınızdan daha yüksek et verim kabiliyetli kuzular almak için koçlarını kullanarak melezleme yapabilirsiniz. Ama tekrar altını çiziyorum. Eğer meraya dayalı hayvancılık yapacaksanız et ırkı olan ithal koyunları maalesef ülkemizde karlı bir şekilde hayvancılık yapmak için, kasaba et üretmek için kullanamazsınız arkadaşlar. Bunu ya damızlık satışında kullanın kuzularını ya da erkeklerini alıp mevcut sürülerini melezleme amacıyla kullanın. Bu arada bahsetmediğim bir koyun var. Ondan da bahsedelim. Romanov koyunu arkadaşlar. Arkadaşlar Romanov koyununu ben çok fazla sevmiyorum. Sevmeme sebebim de evet çok yavruluyor, kabul ediyorum ama yavrular çok ufak çıkıyor. Yavrular çok narin oluyor, çok hassas oluyor. Annelerin annelik içgüdüsü çok kuvvetli olmadığı için, sütü de o kadar çok yavruya yetmediği için çok fazla kuzu kaybı oluyor. Kuzu kaybetmeseniz dahi çıkan kuzular altı, yedi, sekiz ayda anca kasaba yetişiyor. Aynı zamanda da çok ürkek, çok korkak bir koyun olduğu için damları mahvediyor, üreticiyi çileden çıkartıyor. Ne kadar Romanov yetiştiriciliği yapan kişiyle görüştüysem hepsi burnundan gelmiş, pişman olmuş bir şekilde koyunları ellerinden çıkartmaya çalışıyor. Zaten hayvan almak için yola çıktığınızda birçok ırkın kuzusunun satıldığını gördüğünüz satış ortamlarında Romanov koyunu almak istiyorum dediğinizde size hemen anaç koyunlar sunuyorlar önlerinize. Çünkü o anaç koyunları bakan, yetiştiren, yetiştiren üreticiler maalesef bu koyundan memnun olmadığı için o yüzden eldeki anaçları da çıkartmak istiyor. Aksi takdirde anaçlardan para kazanıyor olmuş olsaydı zaten anaçlarını satmazdı arkadaşlar hiç kimse. Bugün nasıl ki ülkemizdeki kıymetli ırkların anaç koyunlarını almaya kalktığınızda bulmakta çok zorluk çekiyorsunuz. Ama kuzusunu almak istediğinizde de bir sürü satanını buluyorsunuz. İşte maalesef Romanov koyununda bu tarz sıkıntılardan dolayı ben çok sevmiyorum. Yetiştiriciliği yapılan birçok işletmede de bulundum. Gördüm de yetiştiriciliğini yapanlarla da konuştum. O yüzden Romanov koyununu bu listeye koymadım arkadaşlar. Zaten Romanov koyunu Ukrayna bölgesinde, Rusya'da yapağı üretimi için geliştirilmiş olan bir ırk arkadaşlar. Ne düzgün bir et verimi var, ne düzgün bir süt verimi var. Çok iyi bir yapağı verimi var ama ülkemizde de yapağı fiyatlarının çok düşük olması sebebiyle de yapağı hayvancılığı olarak da ülkemizde bakım ve beslemesi yapılamamakta arkadaşlar. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. İklim iklim, bölge bölge, coğrafya coğrafya koyun ırklarımızı saymaya çalıştık. Et ırkı olan ithalleri nasıl kullanmalıyız? Süt ırkı olan ithalleri nasıl kullanmalıyız? Bunlardan bahsetmeye çalıştık. Umarım faydalı bir program olmuştur. Önümüzdeki günlerde başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hadi şimdi Karadeniz bölgesine doğru ilerleyelim arkadaşlar. Karadeniz bölgesine geldiğimizde ise Karadeniz bölgesinin doğu, doğu tarafında Hemşin koyununun, Amasya bölgesinde Herik koyununun, aynı zamanda da Karadeniz'in batısına doğru geldiğimizde ise arkadaşlar Acıpayam Bafra koyununun ve Dağlıç koyunun yetiştiriciliği ve bakıcılığı yapılmakta arkadaşlar. Antalya bölgesinin doğu taraflarında, şey, Antalya bölgesine geldiğimizde Antalya bölgesini Antalya yok Antalya bölgesi diye bir bölge yok ya. Ne Antalya?